Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Görkem'in gerçek yüzünün ortaya çıkmasına çok sevinenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Görkem gözünü karartacak ve Doğa'ya saldırmaya başlayacak. Doğa hakkındaki sözleri ise özellikle de Kıvılcım'ın hiç hoşuna gitmeyecek ve Kıvılcım Görkem'den hesap soracak. Görkem bununla da sınırlı kalmayacak. Kıvılcım'a söylediği sözlerin ardından Ömer bu Görkem meselesini kökünden çözmek ve Görkem'in ne kadar kötü ve tehlikeli bir karakter olduğunu ortaya çıkarmak için Görkem'in yalanlarını ortaya çıkarmak isteyecek ve Mustafa'ya dadanan kadını Pembe'nin göndermediğini, onu gönderenin Görkem olduğunu herkese açıklayacak. Bu olay sonrasında herkes şaşkına dönerken Pembe ise Görkem'e okkalı bir tokat yapıştıracak. Görkem'in bunca yaptığı şeyden sonra bu tokat içimizin yağlarını eritti. Pembe umarız dediği gibi davranır ve Görkem'in karşısında dimdik durur. Ben bu tokadın Görkem'i akıllandırmayacağını ve Görkem'in daha tehlikeli bir şekilde karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Görkem her ne kadar Ünal ailesinden aforoz edilmiş olsa da planlarına hız kesmeden devam edecek. Bu süreçte Doğa ile Fatih özellikle de kızları için endişelenecek ve onu korumaya alacaklar. Görkem çok tehlikeli bir karakter olduğu için kime zarar vereceği gerçekten kestirilemiyor. Bundan dolayı Görkem'in gelecek bölümlerde yapacağı planlar Doğa ile Fatih'i başta olmak üzere herkesi zor durumda bırakacak. Öte yandan Görkem'in gerçek yüzünün ortaya çıkmasıyla beraber Ömer de aklanmış olacak. Ömer bu süreçte hem ailesiyle hem de Kıvılcım'la arasını düzeltecek. Kıvılcım'la Ömer aşkının çok geçmeden devam edeceğini ve bu ikilinin mutlu anlarını göreceğimizi düşünüyorum. Öte yandan dizimizin yeni bölümünde Sevtap'ın gerçek kimliğinin de ortaya çıkacağını ve Ünal ailesinin Sevtap'ın Nilay'ın gerçek annesi olduğunu öğreneceğini düşünüyorum. Sevtap tatlı bir kadın ama imkansızlıklar onu başka yollara düşürmüş. Umarız senaristler Sevtap'a güzel bir rol verir ve onu dizimizde görmeye devam ederiz. Bu konu hakkında sizlerin düşüncelerini yorumlar kısmında bekliyorum. Son olarak Nursema ve aşklarına değinerek videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Firaz ve İlhami ev arkadaşı oldu. Firaz başta tüm izleyicilerin sevmediği bir karakterdi. Ancak sonrasında sempatisiyle birlikte hepimizin sevgisini kazandı. Özellikle dizimize veda edeceğinin ardından hepimiz çok üzülmüştük. Ancak burada bir geri adım atıldı ve Firaz dizimize geri döndü. Ben ya Firaz'ın düzeleceğini ya da İlhami Hoca'nın bozulacağını düşünüyorum. Bunun ortası yok gibi. Bakalım Nursema bu sefer aradığı aşkı bulacak mı? Peki aradığı aşkı kimde bulacak? Firaz'da mı yoksa İlhami Hoca'da mı? Bu konu hakkında sizlerin düşüncelerini yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.